Evet arkadaşlar. Şimdi camı boyayacağım. Ne çizim sizce? Mesela bir tane papatya çizebilirim. Ondan sonra da emo
Boyayı ver bana. Ver bana Hira boyayı.
Ondan sonra da emoji çizeriz anne ıslanma.
Önce emojini bir çiz bakayım.
Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar aldım. Bir tane de siyah boya alacağım. Şöyle cebime katayım.
Yok, bende kalsın. Hira koy buraya, alırsın sen sonra.
Tamam.
Çok yukarı çizme istersen. Çok yukarı çizme normal. Ha.
Ama bu göz çok büyük oldu ya. Arkadaşlar neyse böyle bir tane kalp çizmiş olduk. Şimdi emoji çizeceğiz. Şimdi siyah rengimi alayım arkadaşlar.
Kalpten göz mü yapacaksın Hira?
Evet. Tamam. Bakın.
Çok güzel.
Şöyle de hafiften boyayalım. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi de
Niye öyle yüzünü karaladın Hira?
e, emoji çünkü sarılıyor.
Boyasaydın.
Şimdi arkadaşlar papatya çizelim. Beyazla sarı renklerimi aldım. Hep bir de yaprak için. Yeşil rengimi de aldım.
Hira yağmur gittikçe hızlandı.
Arkadaşlar sesine bakar mısınız? Dolu yağacak neredeyse. Şimdi ilk önce e, beyaz rengimizi alıyoruz. Beyaz rengimizde şöyle bir tane yuvarlak çizelim. Çünkü ortası olacak. Şimdi papatyamızın yapraklarını tamam. Şimdi yeşil rengimizi alalım. Şöyle çimenler. Şimdi yaprakları. Tamam.
Bence çok güzel oldu Hira.
Evet arkadaşlar, papatyamız da çok güzel oldu. Başka ne çizelim anneciğim?
Hira ben de bir şey çizebilir miyim? Tut sen şunu bakayım. Tut bir dakika.
Tamam, ver anne.
Şimdi bir dakika ben de çizeceğim. Hayır hayır bırak. Ee, şimdi önce yeşil renkten başlayacağım.
Tamam.
Tahmin et, tahmin et ne, ne çizeceğim Hira?
Yeşil. Kelebek.
Hayır.
Ne çizeceksin? Ha, gökkuşağı.
Evet.
Ama anne gökkuşağını ben çizecektim. Anne bak yamuk da oluyor, ver.
Hayır, hayır Hira.
Arkadaşlar. <laughs>
Hira gökkuşağını çizeceğim.
Anne sen bir şey çizene kadar ben de bir şey çizeyim mi?
Yok hayır dur Hira. Arkadaşlar bakın ver bir tane bana bir renk daha ver. Bir renk daha ver mesela şu mor olabilir. Arkadaşlar moru da çizeyim.
Anne. Ben de çizeceğim.
Aslında fazla gökkuşağına benzemedi ama Hira. Hira bir renk daha bana versene.
Ne?
Mavi ver.
Maviyle turuncuyu aldı.
Evet arkadaşlar şimdi ben bir renk daha çizeyim.
Kalemlerimi güzel.
Şöyle Hira. Hira ver bakayım bana bir renk daha ver.
Pembe al.
Bunu da arkadaşlar bakın. Bence çok güzel oldu Hira. Sence? Benim gökkuşağım güzel oldu mu arkadaşlar?
Yorumlara yazın.
Hira bekle Hira. Allah'ım bu Hira ne kadar sabırsız ya. Arkadaşlar bakın benim gökkuşağım. Hira bana beyazı verir misin anneciğim?
Efendim anne.
Beyazı verir misin kızım? Tut şunu. Ha, ya da maviyi ver, maviyi.
Anne mavi.
Aslında şöyle de bir bulut çizeyim Hira.
Bulutlar arkadaşlar normalde beyaz oluyor.
Hı.
Ama gökyüzü mavi olduğu için bulutlar da birazcık şey oluyor.
Hira ver bakayım. Bir şey ver. Maviyi ver bana. Bakın arkadaşlar.
Anne kalemlerimi mahvetti.
Şöyle.
Aa, şöyle güzel bir top da yukarıdan yaptım.
Bakın arkadaşlar benimki de nasıl oldu Hira.
Arkadaşlar bakın benim ben de buraya bir tane dondurma yaptım.
Evet arkadaşlar bakın Hira'nın dondurmasını yapmış burada. Hira bence dondurman da güzel olmuş. Ha. Canım çekti Hira.
Üç toplu. <laughs>
<laughs> Ama benim gökkuşağım çok tatlı olmadı mı Hira?
Anne bir dakika. Bak arkadaşlar ben şimdi kelebek çizeceğim.
Çiz bakayım şimdi buraya sen kelebeğini.
Biraz büyük oldu. Şurayı da silelim. Çünkü
Bu arada yağmur bayağı bir güzel yağdı Hira, değil mi? Çok iyi oldu ama ya.
evet.
Vallahi çok sıcak arkadaşlar.
Arkadaşlar hava
Klimasız evin içinde oturulmuyor gerçekten.
artık yani bir kış geldi. Ay kış geldi diyorum. Arkadaşlar aslında biz yaz ayındaydık. Ama e, yani birden yağmur yağdı. Hepimizi şaşırttı bu gelen yağmur.
Hira bence çok güzel oldu. Ortasını da turuncu Hira boya, boya turuncuyla için. Hmm, çok tatlı oldu kelebeğimiz.
Evet. Bir dakika. Şöyle de gözler ve boyun yapalım.
Hira ben bir tane balon da yapayım ya.
Ben yapayım, ben ben ben.
Hı?
Ben yapayım. Ben anne.
Gel yap bakayım balonu.
Ama bir dakika.
Şuraya yap. Hira şuraya yap.
Anne mavinin kapı. Yerde arkadaşlar, yerde. Kalp yapayım mı, kalpli balon?
Yap. Kırmızı olması lazım ama Hira.
Hemen kırmızı rengimi aldım. <laughs> Bayağı bir büyük oldu.
İçini boya. İçini boya ama güzel dursun. Boya boya içini. Kalbim biraz yamuk oldu Hira.
Tamam, biz de birazcık güzel çizeriz.
Ya bak ne kadar güzel oldu.
Anne bak, bu kalbim daha güzel oldu.
Bence de Hira çok güzel.
Anne bu kalpten sonra ne çizeyim?
Ne çizeceğim Hira? Ne çizmek istiyorsun?
Bilmem. Ne çizeyim arkadaşlar?
Araba çizebilir misin?
Araba mı? Düşüneyim.
Bir tane kız çocuğu çiz Hira.
Çocuk.
Evet.
Ben de siyah renkle başlayayım. Kafatası.
Hadi. Şey gibi oldu Hira. Cinali'nin resmi var ya. Cinali.
Evet.
Şöyle. Bir bulut yapıyordu.
Yağmur biraz durdu.
Evet. Pencere bile kapalıyken sıcaktan öldüm arkadaşlar. Tamam. Şimdi saçına bak.
Kızımız güzel oldu.
Bir dakika arkadaşlar.
Aslında Hira o kırmızı boyayı getir. Balonun ipliğini biraz uzat, eline eline ver kızım. Olmaz mı?
Şu bu.
Evet. Hı hı. Bak ne güzel oldu. Değil mi?
Tamam.
Bakın arkadaşlar, bizim kız balonu eline aldı.
Evet. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kızımızın elbisesi pembe renk olsun değil mi? Böyle güzel bir elbise çizdim. Altı çok güzel oldu.
Oldu bence Hira.
Arkadaşlar
Ayakları gözükmüyor Hira, ayaklarının içinde siyaha boyasana. Neyse ha, o renk olsun, evet. Turuncu, yüzü de turuncu zaten.
ayakkabı.
Kollarını da kollarını da Hira turuncuya boya.
Tamam bir dakika.
Ayakkabısı kırmızı olsun. Kollarını da turuncuya, boynunu da alın size bir tane şirin bir kız. Değil mi Hira?
Evet çok güzel oldu.
Kızımız bu arada çok havalı Hira, saçlarına bak. Ne güzel. Değil mi?
Evet. Çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu bence Hira, değil mi?
Evet arkadaşlar. Tamam. Şöyle küçük bir tane burun. Tamam.
Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bakın ne güzel oldu. Bu kadardı. Ben gökkuşağını yaptım. Hiranur da diğer resimleri yaptım.
Arkadaşlar ben papatya yaptım. Bu ikisini yaptım. Emoji yaptım. Bir de burada da dondurma ile kelebek çizdim. Neyse o zaman. Bir, iki, üç.
İki, üç. Görüşürüz.